Anya, Anya. Ben ne ettim seni sevmekten başka Anya? Bana bunu nasıl yaptın? Önce beni inandırdın, sonra kaçtın gittin. Anya! Vakum! Vakum!
Vagum ne vagum? Anya mı kaldı amca? Niye bu kadar yavaş gidiyoruz?
Suyla mı çalışıyor bu araba? Gazı köklersem daha çok yakayım. Böyle iyi.
İyi mi iyi değil. Ben yayan gitsem daha hızlı giderdim amca.
İn o zaman. Yayan git. Hadi yayan. Hı.
Tamam tamam. Bildiğin gibi sür. Durma da.
Mızıldamayın o zaman. Beleşe Karadeniz turu yapayım sayemde. Ula bu manzara Deutschland'da yok be.
Mavişim kim bilir kaç kez aramıştır beni. Ne yapıyordur acaba şimdi?
Mezarını kazıyordur, ne yapacak?
Kesin silah seçiyidir şu an. Hangisiyle vursam diye.
Sağ olun ya. Çok güzel moral veriyorsunuz.
Asıl benim yalancı mavişim ne yapıyordur şimdi? Kimlere ayva yediriyor?
Gerek kalmamıştır amca. Sayemizde bayağı zengin oldular yani. Kahkaha, e, e, kahkahalar atarak kazandıkları euroları falan sayıyorlardı şimdi. O ne şey Ivan denen o pislik.
Benim gemiklerim dondu ya. Şu kaloriferi biraz açsana.
Sağ yok. Birbirinize horlayın.
Ha, niye pintilik edin? Daha demin senin için yirmi bin avro verdik. Ne var az biraz açsan?
Ne yapacağım ben ya? Benim acil mavişimi arayıp onu rahatlatmam lazım. Amca, aa ileride benzinlik var. Durur musun orada?
Hah, ben de ne zaman akıl edecek diyordum ya gazolin almayı. Heh, fulleyiver bir zahmet.
Amca ne gazolini ne benzini ya. Bende para mı var? Allah aşkına ben markete gireceğim, mavişimi arayacağım. A Am amca benzinliği geçtik ya.
Ama mavişim dedin. Yine Anya'yı hatırlattın bana. Yapmayın böyle. Sarı saçlı, esmer tenli çocuklarımız olabilirdi. Almanca düşünüp, Rusça konuşup Türkçe yazabilirlerdi. Anya! Anya! Anya!
Amca çevirme.
Dolandırıldığımızı direkt söyleyek bunlara. Dur.
Ağzınızı bile açmayacaksınız. Hiçbir şey olmamış gibi gideceğiz. Ee, hayırlı görevler memur bey. Bize öncelik tanıma şansınız var mıdır?
Sıranızı bekleyin.
Ben beklerim de mavişim bekleyemez. Halihazırda yirmi artı bir yıl bekledi zaten. Bizim bu akşam kınamız var da. Ben şimdi daha giyineceğim, süsleneceğim. Ondan sonra kınayı mavişime götüreceğim. Oo, çok işimiz var bizim. Yani bize bir güzellik yapsanız.
Cüneyt, beyefendinin kınaya yetişmesi lazım. Acil sorgulayın hemen.
Ee, şey, akşam sizi de bekleriz.
Hayırlı olsun, siz mi evleniyorsunuz?
Evet, bu akşam kınamız var. dokuz Kasım'da da düğünümüz var inşallah.
Allah mutlu etsin. Ee nerede kına? Akşam biz de gelelim de şöyle bir karşılama oynayalım.
Aa, çıkın çıkın gelin komiserim. Yengeyi de alın gelin. Yaşar Kadıoğlu'nun evinde yapacağız.
Bence yapamayacaksınız.
Sağ ol. Efendim?
Başınız belada, aracınız çalıntı.
Çalın, çalıntı mı? Nasıl çalıntı ya?
Bu plaka ihbarlı.
İhbarlı mı? Yaktın bizi amca ya.
Hemen inin araçtan. İnin.
Ya bizim gazık burun bir kusur mu işledi Herr Polizei?
Amca yaktın bizi ya. Araba çalmak ne demek amca? Araba çalmak ne demek?
Tut! Tepki ağzını topla. Görmeyeyim şimdi gazık burnu. Memur bey bir yanlışlık vardır ya. Bir bana nasıl bir çalıntı durumu anlamadım ki.
Amca sen nasıl bir insansın? Ha? Ne yapayım ben? Nasıl yetişeyim kınama? Nasıl yetişeceğim ben o kınaya?
Çocuk nasıl yetişsin kınasına ya? Bir daha bakın canım, bir yanlışlık vardır ya.
Yanlışlık var. Hayatımızdaki en büyük yanlışlık sensin amca. Allah aşkına bu adamı götürün, uzak bir yere kapatın ya. Ben şikayetçiyim bu adamdan.
Yeter. Hemen arabaya yaslanın hemen.
Araç yoldan ge ge geliyor ya. Bu tozludur. Ben değmesem olur mu memur bey?
Sakın polise mukavemet göstereyim deme. Ne diyorsam onu yap. Çabuk. Hemen.
Şöyle yapayım ya.
Amcam pislik çıktı Pampa.
Hakikat yazıklar olsun amca ya. Yani beleşçisin bileyim de bu kadarını hiç tahmin bile edemedim yani. Kimin bu araba? Git geri ver şu arabayı.
Susun ulan. Ben hırsız değilim ya. Ben Deutschlandlı bir arkadaşımdan satın aldım arabayı. Parasıyla. Deutschlandlı mı? Şahitse. Ondan mı ucuza sattı bana?
Ne verdin? Kaç para verdin ki?
beş yüz euro.
beş yüz euro mu? Ya amca yapma, koca amcasın sen yani. beş yüz euro oyuncak araba alınmıyor. Anlamadım bunun çalıntı olduğunu ya.
Ee, bakın memur bey, bu araba benim değil. Amcamın. Zaten amca da benim değil. Pampamın. Benim. Ne olur kurban olayım, benim kınam var, yetişmem lazım benim.
Siz de karakola geleceksiniz. Cüneyt bagajı kontrol et.
Tabii komiserim.
Komiserim bir daha baksanız yanlışlık bir şey oldu ya. Bir şey var, yanlışlık var da.
Komiserim! Burada bir kadın var.
Ne?
Ne? Nasıl? Ne? Anya?
Cevam.
Anya. Anya nereye bagajda sen?
Merhaba herkese.
Merhaba.
Kaçtım Cevam. Ben kaçtım. Ama sana kaçtım. Ben her şeyi anlatacağım.
Anya, beni sevdiğini biliyordum. Sana sahtekar diyenler utansın.
Demek hem oto hırsızlığı hem insan kaçakçılığı ha. Asayiş şubeye haber verin. Şu tarafa geçin, arama yapacağım.
Buyurun şöyle.
Evet. Bir tane çalıntı araba. Artı bagajdan çıkan bir Rus kadınla benim bu kınaya yetişme olasılığım yüzde kaç?
Sıfır, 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 sıfır. Yüzde sıfır oğlum, neyini soruyor? Allah.
Konuşma lan. Ben Mavişime asla böyle bir şey yapmam. Yüzüstü bırakmam. Ben o kınaya yetişeceğim.
Oğlum beni sinirlendirme bu kadar. Dişin arasına konuşturma yani. Baksana amcam hırsız çıktı. Bağajdan bir tane kadın çıktı. yirmi yıl değil iki yüz yıl şey yapsan yine yetişemen o kınaya.
Hayır. Kavuşacağınız. Kendimi pompam için feda edeceğim.
Lan şo, oğlum şov yapma bak, şov yapma şurada. Sen her yerine feda etsen ne olacak zaten? Minnacık bir şeysin yani. Kaç gramsın sen? Tuzluk. Ruhi lan. Ne oluyor oğlum?
Ruhi iyi misin lan?
Oğlum Kuzey iyi misin? Bir şey oldu herhalde. Allah.
Polisler gelince topuklayın.
Kuzey ben yapamam. Kaçamam. Göbeğim var.
Su. Su.
Ne oluyor orada?
Su!
Arkadaşıma müdahale eder misiniz? Büyük bir kriz geçiriyor şu anda. Pampa üç deyince kaçıyorsun.
Beyefendi, beyefendi, bizi duyuyor musunuz beyefendi?
Say. Üç.
Koş!